Arkadaşlar bir tane bir turbo var var ya, patlat pat pat diye uçuyor. Uf. Ama ben bu oyuna en çok Tofaş yüklemelerini istiyorum. Çünkü Tofaş en sevdiğim araba benim.
Evet arkadaşlar.
Benim en sevdiğim araba Tofaş. Bakın arkadaşlar. Bakın şuradan bakın. Bir tane bak. Bak. Bakın arkadaşlar ben eve Ş dördü seçmiyorum. Ş iki seçiyorum. Tekerleklerini öyle bir şey yaptım ki. Lan neydi lan o?
Ne bileyim.
Gözükmüyor bakın. Bakın arkadaşlar size bir özellik. Bak abla ya. Hadi gel la.
Ha, vallahi çekiyor.
Bakın arkadaşlar bakın şimdi.
Kamerayı kurdum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bakın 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 bakın.
Kamerayı kurdum, ben çekmiyorum, o çekiyor.
İyicene bak şurada mesela bak. Bak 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 patlama olacak bak.
Durun biraz yakınlaştıracağım size, gözükmüyor.
Bam bam bam. Bak bakın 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 bakın.
Tamam.
Bakın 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 patlıyor bak pat. Patla patla patla. Hadi oğlum. Ne pa Ama en güzel arabam bu değil. En sevdiğim arabam şu. En alttaki. Bunu bugün boyuyoruz arkadaşlar. Hiç boyamadım bunu.
Niye?
Bu gri rengini. Abla hangi rengi boyayalım?
Bilmiyorum ben. Sen sevdiğin rengi boya.
Uf. Altın, altın sarısı var.
Ama bence altı sarısını boya.
Hiç arabalarımdan hiçbirini altın sarısı. Altın sarısı. Tekerleğine gel.
Ayarlayamıyorum şu anda.
Ay. İkinci rengi neredeydi?
Hı.
Hmm.